Evet arkadaşlar, Şehirli Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Kısa bir görüntüyle sizi baş başa bırakmıştım başlangıçta. Şimdi kümesimizin yedinci bölümü, yani final bölümüne geliyoruz. Öncelikle e, tavuklarımızın alt çıkış kapılarından başladık. Ondan sonrasında içerisinin kirecini yaptım. Bir tur daha süreceğim. Hatta şöyle bir göstereyim.
Biraz beyazlanır gibi oldu. Kireç konusunda nedense başarısızım. Yani sönmüş kireç deniyorum, olmuyor. Yanmış kireç deniyorum, olmuyor. Sönmemiş taş kireç denedim, <laughs> gene olmuyor. Burada bir eksiğim var ama ne olduğunu çözemedim ben bir türlü. Neden olmadığını anlayamadım. Ya su oranında bir hata yapıyorum ya şeyde. Nalbur'a soruyorum su oranı ile ilgili. Hatta aldığım öbür taraf için almıştım. on kiloluk yeri boyarsın demişti. Yani elli metrekare yer boyuyor millet bundan demişti. Ben <laughs> dört metrekare yeri <laughs> boyayamadım bile. Öyle söyleyeyim. Ya suyunu çok az koyuyorum ya suyunu fazla. Neyse, çözümünü yapacağız ama en azından bir kaba şeyini aldı. Bir beyazlık verdi. Boya gibi olmuyor tabii. Bakın şuradan farkı belli ediyor. Şimdi bu yeni vurdum da kuruyacak. Kuruduktan sonrasında içerisini yapacağız. Zemini güzel bir temizleyeceğim. Ondan sonra siyah bakalitlerden de aldım. Alt zemine. Gri bakalit pardon. Sonrasında yemliğini, suluğunu taşıyacağız. Dış cephesini halledeceğiz. Şuradaki aradaki telleri koyacağız. Sonrasında kral ve ailesini inşallah yeni yuvalarında, artık kalıcı son yuvalarında barındıracağız. Serinin son videosu başlıyor. İyi seyirler. Şimdi bizim kümesin zemininde bahçenin hortumu geçiyordu. Onu da buradan bir çıkarmam lazım. Yerin altından şöyle getirmiştik. Damlama borularına doğru çekmek için de o. Şimdi onu da buradan söküp çitin dışına alacağım. Şuradan şöyle direktman getirmeyi planlıyorum. Bir tane de vana aldım ona. Şimdi bu vanayı buradan takacağım. Bahçe sulamasını yaparken şimdi biz burada bir de aradan da şöyle bir hortumdan su alıyoruz. Buradan böyle geldiğinde daha ileriye gitmesin diye buradaki yere bir tane vana koyacağım.
Ne anasını be. Bana bak, seni keserim ha. Aa.
Şimdi burada evin arkasında güvenlik vesaire yapabilmek için, kümeslere götürmek için priz bırakmıştım biliyorsunuz. Onu şu yağmur koruyucunun altına buraya montajını yapacağım. Sonrasında buradan çıkan bir tane yer altından kümeslere doğru elektrik götüreceğim.
Arkadaşlar ana hattan, şimdi biraz karanlık burası tabi, maalesef gösteremiyorum. Ana hattan bir priz çektim. Şimdi bir elektrik vereyim, ondan sonra detaylı anlatacağım size. Biraz görüntüler karanlık oldu. Şimdi buraya bir ışık verdikten sonrasında ben size detaylı anlatacağım ne yaptığımı. Şimdi yan kümese geçeyim. Evet arkadaşlar, kümeslerin ışıklarını hallettik. Şimdi ana hattan üçlü priz çektim. İkilik kablo çektim. Sonrasında sıfır yetmiş beş kabloyla bir tane ana ceyran yürüttüm. Bir tane buraya bakın şöyle açma kapamalı şey taktım. dokuz voltluk ampullerimiz. Bıldırcınlarımız burada. Kümesimizin yemleri. Bunlar gündüz saplarımız ve şeylerimiz. Burayı değerlendiriyoruz. Şurada küçük kuluçka kafesimiz, daha doğrusu e, civciv kafesimiz bizim olacak. Şimdi hemen öbür tarafa bakalım. Aynı hattan çatıdan götürdüğüm. Şimdi tavuklarımız uykuya geçiyorlar yavaş yavaş. Karanlık şimdi burası, bakın. Gayet güzel bir şekilde istediğimiz anda bunları yakabileceğiz. Kolluklarımız burada. Şunlar sahte yumurtalarımız duruyor. Bugün gene dört tane verdi kızlarımız. Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım, iyi geceler. Kapatıyoruz buradan da. Akşam geç saat oldu. Anca bitirdim. Kümesin son bir işlemi kaldı. Onu da yaptıktan sonrasında finalini yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bıldırcın ve tavuk kümeslerimizin artık finalini yapıyoruz. Bitirdik. Duvarlarımızı boyadık. Şöyle güzel şekillerde yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. İlkokuldaki gibi resim dersim neredeyse birdi. Hala bir olmaya devam ediyor. Çok başarılı değil ama benim için sevimli. En azından kendim yaptığım için benim hoşuma gitti. Arkadaşlar videomuzun serisinin yedinci bölümüydü bu. Final bölümünü yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hemen yaptıklarımızı gösterelim. Rahatlıklarını da görün.
Kümeslerimizi biliyorsunuz yutong tuğladan ördük. Evet. Kızımız muhtemelen burada bir yumurtlama yapıyor. Yap bakalım kızım, yap. Hemen folluklarımızı şöyle bir kontrol edelim. Şu an için yumurtamız yok. Bakın şöyle rahat, ferah. Benim boyum söylediğim gibi bir doksandı. Burası aşağı yukarı iki karış daha yüksekliğinde, yani iki metrenin üzerinde, iki buçuk metreye yakın bir havalan şeyimiz var. Yukarıda havalandırma boşluklarımız var. Aşağıya kesinlikle rüzgar, kremer, ceyran vesaire yapmıyor. Tavuklar üşür diye düşünmeyin. Hiç de üşümüyorlar. O kadar mutlular ki bakın tüneyin de tünemiş. Gayet huzurlu bir şekilde yatıyor. Buraya daha fazla tavuk almamız lazım. Bizde yedi tane tavuk var. O yeterli değil. Lambamızı şöyle yapmıştık. Işığımız yanıyor. İhtiyaç halinde burada yakıyoruz. Hatta bu lambaları burada çoğaltıp, sistemi çoğaltıp çok kışlarda infrarojlu ısıtıcılı lamba yakmayı bile planlıyorum. Hayvanlarımız üşümesin diye. Kümesimizin şu zeminine iki metrekare daha almıştım. Şu tarafında eksiklik kaldı. E, lakin yani kargoda gelirken maalesef kırılıyor bunlar. Hatta firmaya serzeniş de yaptım. Doğru düzgün paketleme yapmamış diye. Hemen hemen bakın hepsi kenarlarından böyle kırıldılar. Perişan oldular. Hep şuraları falan hep kırık. Bakın köşeleri hep kırık. Firmaya da söyledim ama pek oralı olmadı. Ben de artık almamaya karar verdim. Çok da pahalanmış plastik malzemeler. O yüzden ötürü almak da istemiyorum. Bu kapıyı sadece folluklardan yumurta almak üzere açıp kapatıyoruz. Onun dışında şu alt taraftaki tavuk giriş çıkışı hem onlar için huzurlu ortam yaratıyor. Hem de e, biz orayı hiç kapatmıyoruz. Kış boyunca açık kalacak. Eğer çok soğuk oradan üflediğini hissedersem eğer o zaman kapatacağız. Onun dışında hiç kapatmıyoruz. Sabahleyin erkenden biz açamasak bile onlar kendileri istediği saatlerde çıkıyorlar, istediği saatlerde giriyorlar. Sol tarafa da bıldırcın kümesini biliyorsunuz. Yapacağımız ilk şeyde de söylemiştik. Bıldırcınlarımızı da aldık. Buraya da tavukların yemlerini koydum. İçerisinde şöyle karıştırdığım yemlerimiz var. Bakın yumurta yemi, mısır kırığı, buğday. O şekilde. Bunlar da hasatladığımız mısırlarımız. Diğerlerine karıştırıyoruz. Şurada da aynı şekilde karışım şeklinde mevcut. Şunlar gündöndü saplarımız biliyorsunuz. Gündöndü sarmıştık. Onun da videosunu atmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Buraya koyduk. Bakın bıldırcınlarımız da burada. Şöyle göstereyim. Çok ürkek hayvanlar.
Ya kafesleri ufak geldi ya şey, izliyorum şu an, gözlemliyorum. Eş eş yatıyorlar devamlı. Sessiz hayvanlar, koku vesaire hiçbir şey yapmıyorlar. Şöyle alt tarafında da gazeteleri var. Bu gazeteleri değiştirmek suretiyle buradaki gübrelerini de onların almış oluyoruz. Burası da keza aynı şekilde yüksek. Üçlü prizimizi şuraya getirmiştim biliyorsunuz ana hattan. Buraya da koyduk. Geceleri bunların ışıklarını açık bırakıyorum. Bıldırcınlar iyice alışsın diye. Şurada geçen sene yaptığımız civciv büyütme şeyimiz, kafesimiz. Onu da biliyorsunuz. Şurada lambası var. Bu lambasıyla beraber onu rahat bir şekilde ısıtacak. Termostatlı. Bu bıldırcınlarımızdan çoğaltmaya başladığımızda bu kafesin içerisinde civcivlerimizi büyüteceğiz. Bıldırcın yavrularını büyüteceğiz. Onun dışında dışarıya da bir tane küçük tünek yaptım. Tavuklar çünkü bir yerlere tünemeyi çok seviyorlar. Dut ağacının kenarını kapattım. Çünkü eşeleniyorlar bayağı bir orada. Köklerine zarar verirse diye böyle bir kapatma yaptım. Gölgeliğini buraya koydum. Çünkü karşıdan vuruyor genelde bize güneş. Çok sıcaklarda onun altına hemen geçiyorlar ya da kümeslerin içerisi çok yeteri kadar soğuk oluyor. Bir problem yaratmıyor. Evet arkadaşlar. Finalimizi de buradan yapalım. Şöyle kuşlarımız, gün döndülerimiz, tavşan yaptırmaya çalıştım bir tane. Nazar boncuğumuzu mutlaka koydum. Bir tane tavuk yaptım ama kafası biraz <laughs> canavara benzedi gibi. <laughs> Onu bir küçük kırmızı ibibik dokunuşları yaparak biraz sevimleştirmeye çalışacağım sonrasında. Şöyle mısır koçanından mısır yapmaya çalıştım. Güneş ve yumurta yapmaya çalıştım. Gayet güzel oldu. Elimizden geldikçe başka şekillerde eklemeye çalışırız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım size bir fikir vermiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şehirli Çiftçi'den hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.